Yaşayan bir Türkçe ve kardeşçe yaşanan bir Türkiye için, tüm Kapadokya sevdalıları için Ürgüp FM, Kapadokya Şiir Şöleni'ni iftiharla sunar. Organize Ürgüp FM Ayşe Paslanmaz.
Tüm belediye başkanlarımızı sahneye davet ediyorum. Çünkü Özbek kıyafetlerini, Özbekistan'ın yerel kıyafetlerini sizlere takdim edeceğiz. Sayın Fevzi Halıcı Hocam dahil bütün belediye başkanlarımızı, Sayın Kaymakamımızı, Sayın Valimizi, hepimizi sahneye davet ediyoruz efendim. Özel kıyafetlerinizi takdim etmek üzere. Ve son olarak sevgili Turan Gürel ile güzel halk müziğini dinleyeceğiz. Benim de sevgili Ayşe Paslanmaz için yazdığım bir şiirim, şarkım var. Onu da seslendirdikten sonra annesinin özel isteği. Evet efendim, kıyafetleri bir bir getiriyoruz arkadaşlar. Evet. Halis Hanım. Özbekistan'da demek oluyor ki hep aynı kiloda mı oluyor? Nasıl oluyor bu? Evet, iki kardeş belediye başkanımız da yan yana bu arada. Evet, İnşallah yolumuz düşerse sizlere bir uğramayı düşünüyorum. Evet. Evet, alkışlarımız durmuyor. Sayın Başkanım, biraz daha ileri gitme imkanımız var mı? Biraz daha size zahmet. Evet.
Sayın Kaymakamım, şöyle bir görelim. Size de yakıştı maşallah. Çok güzel. Ne kadar hoş. Evet, Aşık Turabi. Adıyaman Gölbaşı Belediye Başkanımız size vekalet verdi. Siz onun yerine giydiniz, Yusuf Bey yerine. Evet. Tamam, olsun. Siz gidince kendisine teslim edersiniz. Sakın gözünüz olmasın başkanlıkta bile. Yani onu da hatırlatalım.
Selami Bey.
Efendim, ben yeni mezun oldum. Biz de böyle mezuniyet keplerimizi giymiştik. Bir de keplerimiz olsaydı keşke.
Selami Bey. Şöyle bir grup önde otursalar, bir grup arkada toplu bir fotoğraf alsak daha iyi olur. Böyle dağınık gözüküyor.
Evet.
Evet şöyle alalım.
Valla sayın başkanlarımız oturması bilmiyorum ama hep biraz daha geriden alabilirsiniz bence.
Evet.
Hayır, sayın başkanlarımız ayakta dursun bence. Olmaz, etik olmaz o. Evet, biraz daha. Orta grup biraz geri çıkabilir bence. Orta grup biraz daha geri. Evet, böyle. Şimdi sanıyorum alabiliyor foto muhabirlerimiz. Evet, salondakilerden de bir alkış istiyoruz değerli dostlarımızdan. Özbekistanlı dostlarımıza çok teşekkür ediyoruz bu özel kıyafetleri takdim ettikleri için. Evet, foto muhabirlerimiz tamam mıyız efendim? Teşekkür ediyoruz. Evet, çok güzel. İşte siyasetçiler böyle oluyor efendim. Görüldüğü gibi. Evet, siyaset selamıyla selamladık. Hepinizi saygıyla uğurluyoruz. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Bir saniye. Evet. Orada bir, evet, Sayın Fevzi Hocam'ın bir ödülü vardı. Program arasında onu da unuttu. Onu da takdim ediyoruz. Evet. Bir diğer Sayın Doktor Özgen Hocam'ın bir, evet, onu da veriyoruz.
Şiirler yazacağız inşallah. Tabiatıyla. Sağ olun, var olun.
Kim var? Evet. Sayın Valimizin bir hediyesini daha takdim ediyoruz. Siz bizim gönlümüzdesiniz Sayın Valim, unutur muyuz? Evet. Biz teşekkür ederiz. Saygılarımızı sunuyoruz ve alkışlarla uğurluyoruz efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi türkü dinleme zamanı geldi. Biraz önce İngilizleri dinledik. Şimdi türkü dinleyeceğiz. Türkü, evet.